Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle duyuru videosuyla hoş geldiniz. Arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz ki ben Wolf Team oynayacağım bilgisayar alınca bana. İşte o Wolf Team'de yani nakit çekeceğim için İnal, İnal kart aldım. Wolf Team dergisi aldım. Çünkü Wolf Team dergisinin içinden de çıkıyor. P T T'den de alınıyor da. P T T'de kalmamış, ben gittim işte. E o zaman öyle olunca tabii ben de işte aldım on lira verip Wolf Team dergisini. Bence iyi oldu. Bir de içinden posterler falan çıktı. İnal kart çıktı. İşte çok güzeldi. Yani işte yani çok güzeldi işte. Neyse, ben teşekkür ederim. Yayınlar, yayınlar. Oyunsuz kalmayın ve bay bay. Bay bay, bay bay, bay bay.